Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar yine Accent Blue ile beraberiz. Videolarımız tam gaz devam edecek. Arkadaşlar bu videoda tekrar partikül filtresi ile ilgili arabayı neden yolda jenerasyon yapmalıyız, onunla ilgili kısaca bir tekrar bilgilendirme yapacağım. Çünkü genelde bütün sıkıntılarımız arkadaşlar yol, yani bu partikül filtresi olduğu sürece bu arabalardaki arıza bitmeyecek arkadaşlar. Yani bu Accent Blue için söylemiyorum. Genel bütün DPF filtresi bulunan araçlar mutlaka motor arıza ışığıyla karşılaşacak. Çünkü yakıt atılamayan yakıt DPF yüzünden yani rahat çıkamayan yakıt sensörlerle donatılmış aracımızda belli bir arızalara sebebiyet veriyor arkadaşlar. O yüzden mecburen bu DPF filtresi, yani partikül filtresini mutlaka temizlememiz gerekiyor. Bunu da kendimiz yapmamız için, yani araba 200.000 kilometreye geçtiyse sökülüp temizlenmesini daha uygun olur. Ama jenerasyonu ihmal etmezseniz hem motor ömrü uzun olur hem de partikül filtresine tıkanma olasılığı bayağı bir yok olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yolda araba seyir halinde motoru sıkışma gücü tekerlerden kuvvet aldığı için, güç aktarımı olduğu için daha çok sıkışmaya neden oluyor ve motor basıncı değişiyor. O yüzden partikül filtresini yolda temizlememiz gerekiyor. Ben de her zaman söylüyorum, partikül filtresine arabaya herhangi bir hava filtresinden falan depoya katkı, hava filtresine falan öyle bir hidrojen katkısı vesaire vesaire yaptırmayın arkadaşlar. Çünkü sıkıntıya girersiniz. Motoru elinize alırsınız. Motordaki kurumu, yüksek kurum vardır. Bu videoyu izledikten sonra arkadaşlar hani yüksek kurum vardır. Araba 150 bin 200 bin olmuştur. Siz bu arabaya direkt katkı falan atarsınız. Birinin aklına uyarsınız. Ondan sonra kurumu, yani o koca 50'lik böyle boru diyelim, onun içinde bir serçe parmak kadar delik kalmış. Siz de buna katkı atıyorsunuz. Ondan sonra araba perte çıkar. Pistonlar komple arkadaşlar karıncalanabilir. Dikkat edin. Ben mutlaka diyorum ki ya sökün temizleyin ya da arabada haftada bir jenerasyon yapın. Yani bu bilgileri veriyorum ki arkadaşlar bu partikül filtresini, yani bu ışık bende yanmıyor ama yandığında da bu şekilde çözüm arıyoruz. Farklı aracı olsun. Jenerasyonu ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Mecburuz yani. Bu EGR, bu partikül filtresi olduğu için kesinlikle ama kesinlikle mecburuz. Hiç çıkar yolu, kaçar yolu yok. Bu jenerasyonu yapacaksınız. O yüzden durduğunuz yerde yapmayın. Yola çıkacaksınız. Motor belli bir devirde, 3000 devirde özellikle 3000 devrin üstüne gerek yok. Zaten 3000 devirde araba 3. viteste gideceksiniz. Arasını 4'e atıp geri 3'e alabilirsiniz. Ama 3. yani 6. vitese atıp da 3000 devirde 160'la gitmeyin arkadaşlar. Zaten olumlu bir jenerasyon olmaz.
Ayrıca bir de şu, araba sıcakken bu jenerasyon işlemini uygulayın. Sıcakken uygulamazsanız arkadaşlar yanma tam randımanlı gerçekleşmez. Yani şöyle diyeyim ona. Araba evde buz gibi duruyor. Sabah gece ayazını yemiş. Siz bunu kurşun gibi ben bir jenerasyon yapayım geleyim deyip de arabaya tapagaz gidip de 3000 devirde yapıştırıp gitmeyin. Zaten tam motor randımanı ile ısınmaya gelince egzoz tamam elbette ısınacak ama tam randımana gelince ne yapacak arkadaşlar? Siz partikül jenerasyon işlemini bitirmiş olacaksınız. Yanma gerçekleşmez. Bunu motor sıcakken uygulayın. Hatta ben şöyle 3. viteste gidiyorum. Arada ettim, eko modu da açtım. Yani millet görsün diye. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Bakın. Deviri artırıyorum. Abi benden 4'ü istiyor da o 4'ü istediğine bakmayın. Yani. Ve gaza yumuşak yumuşak basıyoruz. Ben şöyle dümdüz bir alan yakaladım. Orada aslında hafif yokuş olması daha avantajlı olur. Arkadaşlar böyle 10 dakika falan gideceksiniz. Yani mecburuz. Ben şurada 3-5 dakika bilgi veriyorum ama bu jenerasyona ben de mecburum. Yani bütün dizel araba kullanıcıları mecbur arkadaşlar. Hatta benzinli araçlar olsun, 40-50 bin kilometre bujilerini değişmemiş yani araçlar olsun. Çiğ yakıt yakan, sabahları marş vurduğunda çiğ yakıt kokusu alıyorsa arkadaşlar bu sizin düzgün yakıt yapmadığınız anlamına gelir. Yeni araçlarda DPF var. Benzinlilerde dikkat edin arkadaşlar. Tutarsınız. Ondan sonra siz de kendi benzinli araçlarda tıkarsınız. Pis kokular, sabah bir pis koku gelir. Çiğ acı koku ondan sonra gider. Bu dizel yani şu an öyle uluslararası emisyon değerlenince arkadaşlar her şeyi değiştiriyorlar. Yani başımızı yakacaklar. Böyle gidiyoruz. Ben bu jenerasyonu yaptım. Ben bilgi vermek amaçlı söylüyorum arkadaşlar. Böyle yapıştırın gidin, bir 10 dakika gidin. Ara sıra bunu bir 10 dakika yapın. Neyse ben 4'e şöyle atayım. Gerek yok. Çünkü ben gaza dokunmuyorum. Bir tıkanıklık söz konusu değil. Şu anda düz yolda gidiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bilgilerimizi takip edin. Emin ol. Arabada sorunsuz bir şöyle sürüş keyfi yaşarsınız. Sıkıntılar yaşamazsınız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video uzatmak istemiyorum. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Görüşmek üzere.